Oha diyorum kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Sıla. Bu videoda birbirinden eğlenceli ürünleri derledik. Dolar desenli bir takım elbiseyle başlıyoruz. Giyen kişiyi hem zengin gösteriyor hem de çılgın. Bu oyuncak çok ilginç çünkü kedinizin tüylerinden yapıyorlar. Firmaya kedinin tüylerini gönderiyorsunuz, onlar da bunu yapıp postaya veriyor. Bu da son günlerin popüler süper kahramanı Deadpool'un kıyafetiyle birebir aynı olan motosiklet kıyafeti. Sıradaki eğlenceli ürünümüz bu. Samuray kılıcı şeklinde bir vites kolu. Bu gördüğünüz yenilebilir bir yazıcı kağıdı. Yenilebilir mürekkeple birlikte hapur hapur yiyebileceğiniz bir kitap dahi basabiliyorsunuz. Bu kumbarayı açabilmek için metal topu labirentten geçirip doğru yere getirmeniz gerekiyor. Para biriktirmekte zorlananlar için harika bir ürün. Buysa karanlıkta parlayan vücut boyası. yedi farklı renk alabiliyorsunuz. Böylece vücudunuza yaptığınız şekillerle karanlıkta ışıl ışıl dolaşıyorsunuz. Bu kravatın içinde led ışıklar var. Yaktığınız zaman işte böyle bir görüntü oluyor. Bu da tavuk bacağı desenli bir çorap. Gerçekten de çok eğlenceli görünüyor. Buysa üzerinde Japon samuraylarının kılıcı olan son derece havalı bir çorap. Sıradaki eğlenceli ürünümüz salatalık aromalı dudak nemlendiricisi. Dudaklarınızı yaladığınızda bildiğiniz hıyar tadı alıyorsunuz. Bunlarsa karşıdan bakınca adeta masaya gömülmüş gibi duran tuzluk ve biberlik. Bu gördüğünüz dünyanın en büyük Scrabble tahtası. Aynı zamanda da en pahalısı. Tam otuz altı bin liraya satılıyor. Bu da Star Wars'un sevimli karakterlerinden Ewok'lara benzeyen bir başlık. Hem başınızı hem de boynunuzu sıcak tutuyor. Kendi portreniz şeklinde kurabiyeler yapmak ister misiniz? Bu firmaya bir fotoğrafınızı yolluyorsunuz. Onlar da bu kalıpları yapıp size gönderiyor. Buysa kedi sevenler için üretilmiş eğlenceli bir takvim. Manken kedimiz her ay için farklı konsepte bir poz vermiş. Fil şeklindeki bu fincan sallama çayın poşetini koyacak yer bulamama sorununa çare buluyor. Buysa Salvador Dali'nin gerçeküstü resimlerinden fırlamış bir saat. Tıpkı ünlü ressamın tablolarındaki gibi erimiş bir görüntüye sahip. Buysa Scrabble desenli halı. Üzerine uzanıp Scrabble oynayabiliyorsunuz. Son ürünümüz kediler için şapka. Pek çok modeli var. İstediğinizi alıp kedinizin en eğlenceli fotoğraflarını çekiyorsunuz. Sıra video önerisinde. Bonbon T V'de çocukları korkutmak için söylenen lafları derledik. Gülmek için lütfen tam şurayı tıklayın. Diğer videolarda da görüşmek üzere. Hoşça kalın.